Bu silah Rusları çaresiz bıraktı. Türkiye'nin yüzde yüz yerli üretimi T yüz elli beş fırtına obüsleri. Modern topçuların temel taşını oluşturan obüslerin bir süredir modası geçtiği düşünülüyordu. Obüsler Ukrayna Savaşı'nda gösterdiği başarılar nedeniyle yeniden ilgi odağı oldu. Obüslerin savaş meydanı için son derece önemli olduğunu vurgulayan güvenlik uzmanı Abdullah Ağar, Ruslar Ukrayna'daki toplarla karşılık veremiyorlar. O yüzden nükleer tehditle bu açığı kapatmaya çalışıyorlar diyor. Doktor Erdoğan Karakuş ise Türkiye'nin yüzde yüz yerli üretimi olan T yüz elli beş fırtına obüslerinin de oldukça etkili olduğunu ve bu obüslerin de uydu bağlantısı ile atış yapabildiğini belirtiyor. Ukrayna Savaşı'nda gösterdikleri performanslar nedeniyle obüslere olan ilgi her geçen gün artıyor. Obüsler ya da bir diğer tabirle obüs topları uzak mesafelere güdümsüz veya güdümlü top mermileriyle havan mermileri fırlatabiliyor. Kundağı motorlu obüsler başka bir araca ihtiyaç duymadan kendi kendilerine hareket edebilirken, çekili obüsleri ise isminden de anlaşılacağı üzere bir başka aracın çekmesi gerekiyor. Türkiye yerlisini üretti, Rusları çaresiz bırakan silah. Modern topçuların temel taşını oluşturan obüslerin bir süredir modası geçtiği düşünülüyordu. Ancak obüsler Ukrayna'daki savaşta Afganistan veya Irak gibi diğer son çatışmalardan daha belirgin bir rol üstlendi. Ukrayna'da hem Rus ordusu hem de Ukrayna ordusu karşılıklı olarak top atışları ile birbirlerini yıpratmaya çalışıyor. Bunun üzerine İngiliz silah üreticisi B A E Systems, Ukrayna'da kullanılan M yedi yüz yetmiş yedi obüsünü tekrar üretme kararı aldı. B A E Systems, birkaç ülkenin şu anda üretimi durdurulan M yedi yüz yetmiş yedileri satın almakla ilgilendiğini belirtti. Ukrayna kuvvetlerinin son aylarda Rus birliklerine karşı gösterdiği başarılar sonrası obüslere bu ilginin arttığı ifade edildi. M yedi yüz yetmiş yedinin performansı geleneksel güdümsüz mermiler yerine G P S sistemiyle hedefi vurabilen hassas güdümlü mermiler ile oldukça arttı. Ukrayna ordusu tarafından A B D, Avustralya ve Kanada'dan yüz yetmiş adet M yedi yüz yetmiş yedi tedarik edildiği biliniyor. A B D ordusunun elinde ise en az bin adet M yedi yüz yetmiş yedi olduğu tahmin ediliyor. Birlikler için kullanımı kolay olan M yedi yüz yetmiş yediyi batıdaki diğer birçok benzer topçu silahından ayıran en önemli özelliği ise ucuz ve güvenilir olması. M yedi yüz yetmiş yedinin dezavantajları ise çekili bir obüs olması ve benzer topçu sistemlerine göre daha düşük atış hızına sahip olması. Türkiye yerlisini üretti. Rusları çaresiz bırakan silah. Haber Global'e değerlendirmelerde bulunan emekli hava pilot Korgeneral Doktor Erdoğan Karakuş, bir süre önce obüs toplarının artık işlevsiz hale geldiğinin düşünüldüğünü söylüyor. Bunun nedeni olarak ise obüslerin hava kuvvetleri tarafından rahatlıkla vurulabilmesini gösteriyor. Rusya'nın şu anda en büyük zafiyetinin hava kuvvetleri olduğunu belirten Karakuş, ellerinde yeteri kadar uzaktan atış yapabilen hassas güdümlü füzeler olmadığından Obüs sistemleri gibi hedefleri vuramıyorlar. Uçaklar atış için alçalmak zorunda kalıyor. O zaman da A B D yapımı omuzdan atılan Stinger füzeleriyle vuruluyorlar diyor. Karakuş sözlerine hava kuvvetlerinin önem kazandığı bir dünya içerisindeyiz diye devam ederken, dünya savaş stratejisinin hava gücüne göre değiştiğini söylüyor. Bu yüzden topçu savaşlarına mecbur kalındığını söyleyen Karakuş, A B D yapımı obüslerin menzillerinin daha uzun olması nedeniyle Ukrayna ordusunun büyük başarılar gösterdiğini aktarmakta. Bunun yanında Ukrayna ordusu çok namlulu roket atar sistemleriyle güdümlü roketler de fırlatıyor. Ukrayna ordusunun hem güdümlü obüs mermileri hem de roketler için Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX şirketinin Starlink uydularından yararlandıklarını da söyleyen Karakuş, bu sayede daha yüksek isabet sağlayan obüsler kıymete bindi diye belirtiyor. Doktor Erdoğan Karakuş, Türkiye'nin sahip olduğu T yüz elli beş fırtına obüslerinin de oldukça yararlı olduğunu ve bu obüslerin de uydu bağlantısı ile atış yapabildiğini belirtiyor. Kunda motorlu olan bu obüsler başka bir aracın kendisini çekmesine ihtiyaç duymadığını söyleyen Karakuş, bu obüslerin menzillerinin kırk kilometre olduğunu sözlerine ekliyor. Obüsler savaş meydanı için son derece önemli. Güvenlik uzmanı Abdullah Ağar ise obüs toplarının eskisine göre çok daha güçlendiğini söylüyor. M yedi yüz yetmiş yedilerin titanyum alaşımlı ve yeni nesil güdümlü Excalibur mermilerinden kullandığını söyleyen Ağar, Ruslar Ukrayna'daki toplarla karşılık veremiyorlar. O yüzden nükleer tehditle bu açığı kapatmaya çalışıyorlar diyor. Sadece M yedi yüz yetmiş yedinin değil, Fransız Sezar obüsleri ile A B D'nin HIMARS çok namlulu roket atar sistemlerinin de Ukrayna'da başarılar gösterdiğini söyleyen Ağar, sözlerini şöyle sürdürüyor. Topçu silahları savaş meydanları için son derece önemli. Önemini de hiçbir zaman yitirmedi. Yeni nesil mühimmat atıyorlar. Excalibur mühimmatı kırk beş kilometreye nokta atışı yapıyor ama Rus ordusunun D serisi mühimmatı otuz kilometre menzile sahip. Örnek verecek olursak birinin attığı taş diğerinin kafasına denk gelirken diğerinin attığı taş hedefin ayaklarını bile vuramıyor. Türkiye'nin barış arayışlarında A B D ve İngiltere nerede? Ankara'nın Rusya ile Ukrayna arasında barış yolu açma, en azından ateşkes oluşturma girişimleri tek başına ama güçlü biçimde devam ediyor. Rusya'nın Ukrayna'nın tamamını bombaladığı bir zamanda, yani zorlu açmazların şartları altında dahi mesaisini sürüyor. A B D, Almanya, İngiltere, Avrupa Birliği'nin Rusya ile buluşturulacağı iddialı bir çerçeve teklifi var ortada. Moskova bunun da konuşulabileceğine ilişkin karşılık verdi. Şimdi Erdoğan ve Putin Kazakistan Astana'da bir araya gelecek. Rusya'nın ilhak kararları ile Ukrayna'nın NATO'ya resmen üyelik başvurusu, temel anlaşmazlık konularını güçlendiren ve barış arayışlarını zorlayan adımlar. Bu da Türkiye'nin samimi girişimlerini meşakkatli hale getiriyor.
Saha zaten ortada. Yine de ideal hedeften vazgeçmiyor Türkiye ve doğrusu da bu. Ankara tarafların İstanbul uzlaşısının ardından raydan çıkarılan süreci barışa en yakın pozisyon olarak tarif ediyor. Sabote edilmesini unutmuş değil. Haliyle yeni uzlaşı süreçlerini takip ederken aklımda demeyi unutmuyor. Bizzat Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu tarafından dillendirilen İstanbul görüşmeleri müthiş bir fırsattı. Kaçırılması istendi üçüncü ülkeler tarafından açıklamaları her açıdan tarihi bir tespit ama bugün için durum ne? Kiev ve etrafında yukarıda saydığımız ülkelerinde bulunduğu bir masa kurulması teklifi yeni bir konjüktür mü var sorusunu akla getiriyor. Şubat öncesi savaşa yürüyen zaman dilimi anımsandığında Moskova'nın adı geçen ülkeler ve NATO ile oturup Rusya ile Batı arasındaki yeni anlaşmayla yapılsın teklifine uygun benzer bir format bu. Belki de Rusya'nın konuşabiliriz cevabı buraya yaslanıyor. Bilmeyen hatta inkar eden yok. Sabotajcılar A B D ve İngiltere'dir. Londra ve Washington savaşın sürmesi konusunda politik duruşlarını hala koruyor mu? Teşvik edici rollerini sürdürüyor mu? Genel kanaat Anglosfer'in savaşa devam planlarını sürdüreceği yönünde. Yani taraflar. Bu da bizi Türkiye'nin A B D ve İngiltere ile bu konu üzerinden bir ilişki, bir müzakere yürütüp yürütmediği, eğer yürütüyorsa muhataplarının ne dediği merakına getiriyor. Sır burada, yoksa Ukrayna'nın tek başına Rusya ile anlaşma imzalaması, hatta o masaya oturması dahi mümkün görünmüyor. Biden'a operasyon. Ukrayna-Rusya savaşının A B D-Rusya Doğu-Batı savaşı olduğu kadar enerji savaşı olduğunu biliyoruz. Zaten başta Avrupa olmak üzere bir seri bölgede birkaç ay içinde hissedecek Doğu Akdeniz jeopolitiğinden tasarruf tedbirlerine, sanayilerin kilitlenmesinden küresel ekonomiye kadar enerji ve araçları aynı zamanda politik manivelalar. Nitekim OPEC Plus üyelerinin yani dünyaya petrol tedarik eden ülkelerin fiyatları düşürmek yerine yükseltmek anlamına gelen kesinti kararları bir yandan Rusya'nın ekonomik olarak çökertilmesi planını tökezletirken, diğer taraftan Kasım ayındaki Amerikan seçimlerinde kullanılan ilk oy sayılabilir ve o oyun Biden'a gitmediği belli. Seçmenler belli, Suudi Arabistan ve Körfez ülkeleri. Rusya'nın oyu zaten malum. Beyaz Saray'ın üretim artışı beklerken hatta başkan bizzat Veliaht Prens'in ayağına kadar gitmişken üzerine kesinti gelmesine öfkelendiği açıklamalarından anlaşılıyor. Ancak asıl kızdığı bu mesajın Washington siyasi eliti tarafından da okunması. Kasım seçimleri bir yana ikinci dönemde de aday olacağı resmini vermeye çalışan Biden ve ekibi için sert bir darbe bu. Çünkü Körfez'den gelen mesaj Biden'dan sonra böyle olması gerekmiyor imasını da içeriyor. Rusya özelindeki etkisini de iyi anlamamız lazım. Bir petrolde yapılacak kesintinin OPEC Plus ülkelerine bir dağılımı var. Öyle ya, hangi ülke ne kadar kesinti yapacak? Her biri on binlerce varil kısarken Rusya hiç kesmeyecek, satışa devam edecek. Diplomaside Amerika'ya daha nasıl küfür edilir?